Operasyondan önce çok fazla soru işaretleri vardı kafamda. Ya doğal olmazsa, natürel durmazsa, yani yüzüme uymazsa gibi. Bu da doktorunuzla konuşarak halledebiliyorsunuz. O yüzden böyle bir operasyon geçirme isteği olanlar varsa kesinlikle doktoruyla olan iletişimini dikkate almalı. İletişim ne kadar kuvvetli olursa o kadar istediğiniz sonucu alıyorsunuz. Kesinlikle özgüven etkisi olduğunu düşünüyorum bu arada. Mesela ben sağ profilden kendimi hiç beğenmiyordum. Yani böyle direkt oradaki kemik çıkıyordu karşıma.
Aynanın karşısında her iki tarafa kemik üzerine böyle masaj yapıyoruz.
Burun operasyonu geçirdim ve bu aldığım karar hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. Burnum doğal istediğim için mesela herhangi bir şeklinde değişiklik olmadı. Sadece kemiğim gitti. Bu da beni en çok mutlu eden şeylerden oldu. O yüzden Kıvanç Hocama da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.